Kaza, İzmir-Ankara Karayolu Durasıllı Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Salihli yönünden Kula yönüne gitmekte olan Cahit Güder yönetimindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu, aynı istikamete gitmekte olan Sami Salcı sevk ve idaresindeki otomobile arkadan çarparak önce karşı şeride geçti, ardından İzmir istikametine gitmekte olan Suat Maden'in kullandığı araç ile yine aynı yönden gelen Ayvaz Sarı yönetimindeki kamyona çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kamyon sürücüsünün yara almadan atlattığı kazada, otomobil sürücüleri Suat Maden, Sami Salcı ve Cahit Güder ile araçlarda yolcu konumunda bulunan Ümmühan Köse, Hanım Maden, Zeynep Maden, Yusuf Saki Maden, Burçin Maden yaralandı. Yaralılar, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Salihli Devlet Hastanesi ile ilçedeki özel hastanelere kaldırılıp, tedavi altına alındı. Yaralıların tedavilerinin devam ettiği öğrenilirken, kaza ile ilgili çalışma başlatıldı. Öte yandan kaza sonrası İzmir istikameti trafiğe kapanırken, araçların kaldırılmasının ardından yol yeniden trafiğe açıldı.
Bir tane teyzeyi verdik.